Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Nexus Direct e, taşınabilir nebulizatör cihazını tanıtacağım. E, şarj edilebilir özelliği var. E, çok minik ve taşınabilir ölçüde. E, ayrıca kablosuz. Şöyle çok minik bir şey. Bir dakika çıkartıyorum. Çantanızda taşıyabileceğiniz zaten e, taşıma çantası da var. Yani korunabilir e, sıkmalı bir poşeti var. Şöyle kapağını açıyorum. Şuradan ilacı koyuyorsunuz. Buraya da ağızlığını takacaksınız. Bu düğmeye bastığınızda e, ürün çalışıyor. Şu düğmeye bastığınızda da işleminiz bittikten sonra buraya basıp bunu çıkartabiliyorsunuz kolayca. Hemen e, sadece e, deterjan kullanmadan saf suyla yıkıyorsunuz bunu. Temiz bir bezin üzerine, üzerine koyup kuruluyorsunuz. Tekrar kullanmak istediğinizde böyle takıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Şöyle yapıyorum. Şimdi kutunun içinde başka ne var? Hemen açıyoruz. Ben paketi önceden açmıştım. Şimdi çekim yapmak için tekrardan paketledim. O yüzden paketimiz yırtık. Ee, bir tane çocuk ağız maskesi. Bir tane de büyükler için var. İki tane de lastik e, koymuşlar. Bunlar e, bağlı şekilde gelmiyor. Siz bağlıyorsunuz. Ben e, bağladım ve bağlı şekilde koymuştum kutuya. Yani hem çocuklar için hem de büyükler için iki tane maske. Gene bunları kullandıktan sonra temiz suyla yıkayıp bir bezin üzerine koyup kurumasını bekliyorsunuz. Sadece bu ağızlığı taktığınız zaman hava buruna da gidiyor, ağza da gidiyor. Ama sadece ağız kısmını kullanmak istediğinizde bunu takabiliyorsunuz. Sadece bu şekilde ağızdan ilacınızı alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bir tane U S B şarj edilebilir kablo. Bunu her türlü telefonun şarj etme kısmına takıp kullanabilirsiniz ya da bilgisayarınıza da takabilirsiniz. Şarj oluyor hemen. Şunun şu alt kısmında şarj yeri var. Buraya takıyorum. Ters. Şu şekilde takıyorsunuz. Bunu da herhangi bir özellikle şu anda ben Samsung telefon kullanıyorum. Yani onların uçlarına taktığınız zaman şarj oluyor. Dediğim gibi bu zaten çoğu yerle ucu eşleşiyor. Her yere takabilirsiniz. En son olarak da şöyle bir taşıma çantası koymuşlar içine. Bütün ürünlerinizi içine koyup paketleyip şöyle ağzını büzdüğünüz şekilde her yere şu kadarcık bir ürünü çantanıza atıp her yere taşıyabilirsiniz. Yani çocuğunuz misafirliğe gittiğinizde de hastaysa ya da uzun bir geziye gittiğinizde de hasta olduğunda kullanabilirsiniz. Yani size hiçbir yükü yok. Evde de rahatça yapabiliyorsunuz. Şimdi ben size örnek olsun diye kendi çocuğuma verilen ilaçları buna nasıl koyacağımızı göstereceğim.
Ee, önce bize e, serum verdiler. E, bu serum üzerinde ne yazıyordu? E, izotonik sodyum klorür diye böyle bir serum verdiler. Bu e, çözelti şeklinde. üç cc bunu çekeceğiz şırıngamızla. Sonra da Ventolin kullanacağız. E, Ventolin kullanırken de e, dediğim gibi yani benim çocuğum e, beş yaşında. Bunu doktor yazdı. Size de doktor aşağı yukarı bu tarz ilaçlar verecektir. Bir dakika. E, burada e, Ventolin'in içerisinde e, serumlar var gene böyle minik dozaj şeklinde. Ama bunlar e, böyle gri bir kapta ve ışık görmesi yasak. İlacı alırken şırınganıza çok hızlı bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. E, bu kısmı da göstereceğim şimdi. Öncelikle e, serumun e, ucunda şöyle iki tane kapaklı gibi bir yer var. Ben bir tanesininkini kırdım. E, bir şırınga alıyorsunuz gene eczaneden. Zaten doktor ilaç yazınca size bunu veriyorlar. Şırıngada şimdi üç cc şuraya kadar üç milim. Ben şöyle çekeceğim. Şöyle sokuyorum. Çekemedim. Çekeceğim gayret. Şöyle bir türlü alamadım. Evet, şimdi almaya başladım. Şöyle üç milimlik dolduracağım. Şu an dolmuş oldu mu?
Hayır.
Olmadı. Şöyle bir dakika havasını alıyorum.
Hayır. Ama hayır, her yeri şişirdi.
Şu an iki dolu. Şu anda şöyle üçe gelmiş o durumdayız. Şöyle yapıyorum. Şimdi bunu e, Ventolin'le karıştıracağım. Hemen Ventolin'de dediğim gibi hızlı bir şekilde hareket ediyoruz. Benim şurada açık bir paketim vardı. Şöyle dört taneli hemen bir tanesini kopartıyorum. Paketimi kapatıyorum. Bunun içine koyuyorum. Çünkü ışık görmemesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde hareket ediyorum. Burasını kopardım. Şırıngamı çıkartıyorum. Şunun içine sokup böyle tekrardan çekiyorum. Bunları birbirine karıştırdım. Şu anda aldım mı? Tekrardan şöyle bir havasını alıyorum ki yer açılsın. Biraz taştı. Şöyle iyice kalan ürünü şey yapıyorum. Şimdi bunu böyle takıyorum. Bunu isterseniz e, iğnesiyle de yapabilirsiniz. İğnesiz de yapabilirsiniz. E, ürünümün bu ilaç kısmını e, açıyorum. Burası en fazla e, şurada e, milim gösteren yeri var. En fazla sekiz milimdi. E, bu yaptığım, hazırladığım ilaç altı milime kadar e, dolduruyor burayı.
Şimdi direkt bu ilacı alıyorum. Bunun içine e, sıkıyorum. Şu anda altı milimde, altı milime kadar dolmuş oldu ürünüm. E, en rahat altı milimde çalışıyormuş e, ürün. Yani tam sekiz milim olduğunda randımanlı çalışmıyor diye bir yerde okumuştum. Ama kendim hiç denemedim. Yani dediğim gibi doktorun verdiği ilacı biz hazırladığımızda bizim tam altı milime kadar dolduruyor burayı. E, bunu da çocuğumuza ne kadar veriyoruz? Yani bunu gene doktorunuzla belirlediğiniz için ben örnek olsun diye söylüyorum. E, bize beş ya da on dakika e, hiç ara vermeden verin. Sonra da mola verin dediler. Zaten günde e, dört defa ilacı vermeniz gerekiyor. Ben tam bitirtmiyorum. Yani on dakika veriyorum, bırakıyorum. E, bunlara tabii yani ilaç olsun, serum olsun, işlemin nasıl yapılacağı olsun, bunlara doktorunuz karar veriyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Örnek olsun diye size gösterdim. Kesinlikle yani böyle bir sağlık kuruluşunda da çalışmıyorum yani. Tamamen bilginiz olsun diye. Çünkü ben araştırdım. E, malum e, hem e, kış ayındayız. Çocuklar okula yeni başladı. Doktorlarımız da çok yoğun olduğu için çok detaylı bilgi alamamıştım. Biraz e, araştırırken zorlandım açıkçası. Bu cihazı da yeni aldım. Nasıl kullanacağımı da çok bilmiyordum. E, bu şekilde oluyor. Şimdi şu düğmeye bastığımız zaman e, direkt buharını vermeye başlıyor. Şöyle görülebiliyor mu kamerada çok bilemiyorum. Ama şöyle örnek olsun diye evet görülüyormuş. Böyle buhar vermeye başlıyor. Yani burada ben şu anda çocuğuma takıp göstermeyeceğim. Şu anda takacağım yani. Bunu zaten çocuğuma vermek için hazırladım. Ee, yani ama kamerada çekmeyeceğim bunu. Normal lastiğini kafasına geçiriyorsunuz. Bunu çocuğunuz elinde bile tutabiliyor yani. Benim çocuğum hastanedeki cihaz çok gürültülü olduğu için korkmuştu. Ee, ama bunu o kadar çok sevdi ki çünkü bakın e, hiç sesi yok. Gürültüsü de yok. Tekrardan çalıştırıyorum. Şöyle bastım. Şöyle bakın e, buharı çıkıyor ama hiç gürültüsü yok. Çok az bir ses var. Pıs diye bir ses çıkıyor. O kadar çok sevdi ki bunu oyuncak gibi kendisi tutup kendi kendisine yapabiliyor yani. Çocuğum tam beş yaşında bile değil, dört buçuk yaşında. O yüzden e, kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Yani hastanede yaptırmak istemiyorsa çocuğunuz. Zaten e, dediğim gibi büyükler için de kullanışlı yani. Ömür boyu bence herkes kullanabilir. Tüm ailecek de kullanabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı e, unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, beğenilerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın inşallah.